Merhaba arkadaşlar. Ee, bu Pokemon çılgınlığına ben de katıldım. Herkes sokakta Pokemon oynuyor. Pokemon Go oynuyor. Ee, ben de evde nasıl oynarım diye <laughs> oyuncaklarımı çıkardım. <laughs> Bunlarla e, biraz tabii komiklik olsun diye. Hani Pokemon e, çıktığı yıllar iki bin birli yıllar. Şimdi herkes Pokemon Go peşinde. Ee, ben de bunlara Pokemon Go yükleyeceğim. Bakalım nasıl yükleyeceğiz. Siz de bana yardım edin. Yorum olarak alta da yazın. Eğer yükleyemezsem bir sonraki videoda, e, hep beraberce yüklemeye çalışırız. Şimdi bu benim, e, telefonum Panasonic G altı yüz. Bunu, e, eskiler hatırlar. Reklamlarında Cem Yılmaz oynuyordu. Böyle titreşimde, e, olduğu yerde dönebilen bir telefon. E, hala çalışıyor. Ben bunu bir açayım. E, bir pin kodu giriyoruz. E, bakalım doğru girmişiz. Telefonda bir mesaj veriyor bize. Tabi o zamanlar Telsim vardı. Ee, şimdi olmadığı için reklamını da yapabiliriz. Telsim reklamlarında Cem Yılmaz oynuyordu. Ajda Pekkan oynuyordu. Hatırlayanlar, e, beğen butonuna bassın. Hatırlamayanlar YouTube'dan izleyebilir. Ee, şimdi bir de bunun tuşları, tabi tuşları çalışmıyor. Bir de tuş kilidi var. Onu da bir dört rakamlı bir tuş kilidiyle açıyoruz. Hadi bu da bir telefon incelemesi gibi olsun. Şimdi, e, telefonları inceliyorlar ya, bir sürü özellikler. Hiç bu telefonu görmemiş olanlar için de kısa bir video olmuş olsun. Tuş kilidi, telefon rehberi, mesajlar, aranan hizmetler, yönlendirme, güvenlik, şebeke, kendi uyarla gibi şeyler mevcut. Ee, şöyle nasıl döndüğünü göstereyim ben size bunun. Şöyle şimdi bunu çaldıracağım. Şu an titreşimde. Bu arada şeyden bahsedeyim. Ee, dönüşüm ne kadar hızlı oluyor. Hepimizin evi, e, elektronik çöplüğe dönüştü. Ki bunlar da, e, maalesef dönüşmüyor biliyorsunuz. Yani ayrıştırma, e, elektronik ayrıştırma denilen şey maalesef pek gelişmedi. Onun için böyle elde tutuyoruz ama biz çok sık telefon değiştirmemeye çalışıyoruz. Yani kullandığım telefonu göstersem size gülersiniz. Onun için göstermiyorum. Şimdi çaldırıyorum. Gördünüz mü? Telefon böyle olduğu yerde dönüyor. İşte biz bunlarla eğleniyorduk iki binli yıllarda. Herkes böyle masasının üstüne dik koyuyordu. Çaldırsana beni, çaldırsana beni muhabbeti vardı.
Evet. Bunun anteni kayboldu. Şurada da bir pil var. Ee, kulaklık sistemi böyle çalışıyordu eskiden. Buraya bir pil yapışıyordu. Ee, burayla haberleşiyor muydu? Ne yapıyordu artık tam olarak bilmiyorum. Bunu teknolojiden anlayan arkadaşlar belki açıklayabilir. Telefon böyle. Şarj. Bir de ha, şurada bunun bir özelliği var. Ee, görüşmeyi kaydedebiliyorduk. Konuştuğunuz görüşmeyi konuşma esnasında memoya bastığınızda bütün görüşmeyi telefon kaydediyor. Ee, bir de melodilerine bakalım. Ne melodileri varmış? Neredeydi ki bunun melodileri mesela? Burada mı acaba? Tonlar dediği yerde herhalde. Ses ayarı, zil sesi. beş tane melodisi vardı bunun. Ha, altı tane varmış. Bu kadar. Telefon hala çalışıyor. Kullanmayı da düşünüyorum açıkçası. Bakalım nasıl tepkiler gelecek. Evet, bu telefonu kapatalım. Bu arada bunun şuradan açılıyor. Şu pili. Ee, İngiltere'de üretilmiş bunun pili. Kendisi de İngiltere'de herhalde. Made in U K diyor. Evet, bunu kenara koyalım. Takamadık. Bu da eşimin telefonu. Bunun ee, hastaları vardı. Bu Nokia herhalde Finlandiya telefonu. Bir dönemlerde böyle Sony Ericsson'la ortalığı kasıp kavuruyordu. Herkeste ya Ericsson vardı ya Nokia vardı. Başka telefon yoktu. Sonra ne oldu bunun akıbeti bilmiyorum ama çok iyi özellikleri olan, içinde oyun yüklü olan, melodileri harika bir telefondu. Ve en az Panasonic kadar pahalıydı. Şu an çalışmıyor. Çalıştıramadık. Tabi bunların pillerinin falan herhalde ömrü tamamlandığı için Gitmiştir. Bu da çok klas bir telefondu. Bu da şu an e, şarjı bulunamadı. Şöyle açılıyor. Görüşme böyle yapılıyor. Motorola V yetmiş. Buna bakalım, bu nerede? Bu pili Japon diyor. Arkadaşın kendisi Çin'de üretilmiş. Yani Çin bayağıdır modaymış arkadaşlar. Daha eski yıllardan beri Çin'de üretiliyormuş. Bu nerede üretiliyormuş? Bu Amerika'da. Amerikan. Pil de Japonmuş. Demek ki e, pili ayrı yerde üretiliyormuş. Telefon ayrı yerde üretiliyormuş. Eskiden hep böyle piller arka kapak şeklindeydi. Bir de takabilsek. Neyse, bunu takamadık. Sonra takarız. Yine bu telefon hali hazırda çalışan bir telefon. Samsung S G H U yedi yüz. Şöyle kayar kapak. Bu da bir servise gitti. Bozulmuştu telefon. O arada biz bir telefon aldık. E, yapılamaz ümidiyle. Ama çok iyi bir şekilde e, yenisini verdiler. Biz de o arada telefon almıştık. Bu da kenarda acil durumlar için duruyor. Ee, bunun da menüleri bilindik menüler işte. Bakalım e, kam-, kamerası neymiş? üç nokta iki megapikselmiş. Ne şartlarda çekmişiz görüyor musunuz? Fotoğrafları. Bir de ön kamerası da mevcut bunun. Güzel bir telefon aslında. Şuradan kapanıyor. Şuradan bir kulaklık ve şarj şeyi var. Ses açma kapama. Fotoğraf çekme butonu. Buradan da micro S D yuvası var. Şuradan da kapanıyor.
Evet, kapanmasın, dursun. Bu da Motorola, yine eşimin telefonu. Bakın kenarı kırılmış. Bu telefonu kullanırken sonra şu Samsung telefonu alındı. Yani bunu hala kullanıyordu. Herkes dalga geçiyordu. Böyle eliyle tutup telefonla konuşuyordu. Ya toplum baskısına dayanamayıp telefonu değiştirdik. Halbuki işe yarıyordu. Hala böyle tutup konuşuyorduk. Malum tüketim toplumu e, baskılarını yaptı yaptı ve bize bu telefonu aldırmıştı. Bunun da tabii pilinin ömrü geçmiş. E, ama çalışıyordu bu telefon. Zaten şişmiş, şuradaki pil şişmiş ama bu pilini çıkarıp e, pil geri dönüşüm kutularına koyabiliriz. Evet, telefon tanıtımlarımız böyle. Siz olsaydınız hangisini alırdınız? Değil tabii ki de. Bunlara Pokemon yükleyebilir miyiz? Şimdi e, ona bakacağız. Nasıl yükleriz acaba? Bağlantı, internet. Tamam, şaka bir yana bu Pokemon çılgınlığında ben de böyle bir e, eğlence olsun diye bir video çektim. Uzun zamandır aklımda vardı böyle bir şey çekmek. Evet, bununla ilgili e, hatırlayanlar yorum yapabilir. Hatırlamayanlar için yeni bir görüntü olmuş oldu. Pokemon Go diyoruz o zaman.